Serpme kahvaltı istiyoruz iki kişilik.
Bir sucuklu gözleme.
Menemen iptal mi?
Yok, ikisi de.
İkisi de.
Hanımefendiye bir menemen. Menemen. Bence bir mıhlama. Çay.
Bize çayımızı alalım.
Tamam, teşekkürler. Çay var bizde.
Pardon. Çay alalım.
Çay söylemiştik.
Çayımız yok beyefendi.
Nasıl yani çayı?
Peçeteyle çayımızı alabilir miyiz?
Çayımız yok hanımefendi.
Çay yok derken? Demleniyor mu?
Nasıl yani? Nasıl? Burada çay yok mu?
Şaka. Hani ne? Bozuk mu? Semaveriniz mi bozuk?
Size başka bir şey getirelim yani ne istersiniz? Öyle kuşburnu, Ihlamur,
Her şey var. Hasta mıyız biz?
süt getirdim efendim.
Süt mü?
Çay istiyoruz, ıhlamur değil.
Kuşburnu verebiliriz. Portakal suyumuz var.
O zaman siz suya kocaman bir tabela asın. Çaysız kahvaltı verilir.
Maalesef.
çaytvhaber.com.
Tamam abi, tamam.
Taze süt ama bunu size getirmedim. Bu yan masa içiyor. Hani biraz önce dediniz ya. Herkes gayet memnun. Gazoz getirdim size.
Adama bak ya. Gazoz getiriyor.
Sizin üstte yetkiniz var mı buraya bakacak kimse?
Şefiniz, müdürünüz kim varsa çağırır mısınız lütfen?
Şefimizin ikramı efendim gazoz.
Ya gerçekten insan olarak kalbinizi kırmak istemiyorum ama kafanızı kıracağım birazdan.
Kalk gidelim ya.
Biraz daha yiyeyim bari ben.
Sonra bir de hesap isteyecekler.
Biberon da getirin bari.
Çayı getirir misiniz şuraya?
Buyurun efendim çaylarınız.
Oh be, dünya varmış be. Oh, Rize'den falan mı geldi bu çaylar?
Güzel serpme bir kahvaltı vardı ama keçi sütü ve gazoz <laughs> gelince sonra en son kahvaltıdan sonra çay içmek nasıl oldu?
Dua edin kafaya gömmedim bak. Yani dua edin. Yani kızgınlığım geçmemiş ama yani çayın hatırına.
Ben bunları şimdi içerim abi.
Az kaldı dayak yiyordunuz.
Çaylar Çaykur'dan afiyet olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
çaytvhaber.com.